Aman da aman. Ah babaannesinin bir tanesi. Ay çok da aman da aman. Oğlumun oğlunun oğlusu. Güzeller güzeli, yakışıklılar yakışıklısı. Aman da aman.
Babaanne ben alayım, sen de rahat rahat kahveni iç.
Al, al. Ay tatlım benim, ay güzelim. Ay.
Yakışıklı. Saçları da uzadı artık iyice bak.
Onurcuğum, Lale'nin okuluna şöyle güzel bir bağış yapmışsın ha. Aferin.
Herkese duyuru yapsaydın.
Siz nereden duydunuz babaanneciğim?
Muhasebeden duydum. Konuşuyorlardı. Kulağıma ilişti. Kulak misafiri oldum. Bravo. Bravo. Çok güzel yapmışsın. Aferin oğlum.
Çok teşekkürler babaanneciğim. Keşke herkes sizin gibi takdir etse.
Aa, takdir etmez mi? Herkes takdir eder değil mi? Senin gibi karısının yanında olan, karısını destekleyen bir erkeği kim desteklemez? Herkes destekler değil mi Lale'ciğim?
Tabii Onur böyle benim bütün problemlerimle ilgilenir. Böyle cüzdanını çıkarır, parayı ortaya koyar ve şak diye halleder yani. Yani benim problemim olmaması için çok uğraşır. Aşkım benim çünkü.
Aferin. Tabii, tabii.
Lale de mesela babaanneciğim ne yapıyor? Derdini tasasını hiç anlatmıyor. Kapalı kutu adeta. Ağzını bıçak açmıyor yani. Eğer öyle olsa ben daha çok yardımcı olmak isterim. Daha çok derdini çözmek isterim ama nafile işte elimizden geldiğince bir şeyler yapıyoruz yani biz de.
İyi ediyorsun. Tabii çözeceksin. Tabii ilgileneceksin evladım. Aa.
Öyle yani açıkçası Onur sürprizlerle dolu. Hele böyle yani sürprizleri bomba etkisi yaratıyor diyebilirim. Ya şimdi okula bağış yaptı ya, okulca biz çok şaşırdık. O sürprizden bahsediyorum.
Çok iyi yapmışsın oğlum ama hayat müşterektir. Böyle belli kararları alırken hayat arkadaşına da danışacaksın. Onun da onayını alacaksın, onun da rızasını alacaksın. Değil mi?
Babaanneciğim ben danışmaz olur muyum? Ben Lale'nin illaki rızasını alırım. Sonuçta dediğiniz gibi hayat müşterek. Bir karar verirken de tek başıma değil, Lale ile alıyorum kararlarımı. Her zaman böyledir yani bu.
Çok düşüncelidir benim aşkım. Böyle bütün isteklerimi, beklentilerimi takip eder. Beni çok mutlu eder.
Sevgilim.
Canım.
Ay ay şu güzelliğe bak ay ay ay. Ay, ay Allah bozmasın ay maşallah. Ay. Aa Lale gel gel gel. Ben de şimdi Onur'a bu akşamki yemeği söylüyordum.
Ne yemeği babaanne?
Bu akşam diyorum şöyle güzel kocaman bir aile yemeği yesek ha? Aa, Lale'ciğim yani merak etme, telaş etme. Yıldız'ı da aradım. Şerife her şeyi hazırladı, her şey hazır. Hiç telaşlanma sen.
Ay. Tüh. Size sormadan böyle bir şeye kalkışmasa mıydım keşke ha? Ay çok özür dilerim. Belki akşam programınız vardı. Hay Allah, tüh.
Aa, hiç öyle şey olur mu babaanneciğim? Lütfen.
Estağfurullah, burası sizin de eviniz. Ayrıca iyi bile olmuş. Yani yemek organizasyonu çok güzel olmuş.
Çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu.
İyi, o zaman şöyle kocaman bir aile olalım. Kocaman güzel şenlikli bir yemek yiyelim. Evet. İnsan ölüme yaklaştıkça sevdiklerini daha çok görmek istiyor. Yani böyle hep ailesi etrafında olsun istiyor. Ay kusura bakmayın. Ya, yaşlılık işte.
Babaanne. Öyle deme ama ya. Siz çok gençsiniz. Ne olur öyle düşünmeyin. Söylemeyin öyle şeyler.
Babaanneciğim lütfen. Sizden böyle şeyler duymak istemiyoruz.
Hadi, hadi ara o zaman, hadi. Ara anneni de şöyle kardeşlerinle falan gelsinler. Şöyle çok güzel, şenlikli bir aile yemeği yiyelim.
Ben en iyisi öyle yapayım o zaman.
Tamam aşkım.
Tamam canım.
Hadi o zaman öyle yap hayatım.
Gudubik. Gudubik Yıldız.
Ay, sana yemin ediyorum.
Betül ne yapıyorsun? Betül'cüm ne oluyor? Aa, garip garip hareketler. Betül orada makine var. Niye bununla sıkıyorsun? Ha Betül tamam uzatma bu kadar ya. Yıldız seni kızdırmak istiyor Betül, bu kadar.
Başarıyor. Başarıyor. Önemli olan da bu değil mi? Başarıyor işte. Ben sana bir şey söyleyeyim Şadi. Annen var ya anne. Annen çok yakında bizim çekirdek ailemizi tümüyle unutacak. Bak demişti bak bak. Bak yazıyorum. Burayı ocağın üzerine yazıyorum. Demişti dersin bana, tamam mı? Aa, alo. Bana bak. Çok ama çok iyi haberlere ihtiyacım var ona göre Şerife.
Yıldız Hanım'la Fikret Bey Onurlara yemeğe gidiyorlar. Songül Hanım da gelecekmiş. İsmet Hanım bütün aile birlikte olalım diye çağırmış.
Ne? Niye? Niye? Ha niye? Böyle bir şey niye? Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Biz deyiz burada. Biz aileden değil miyiz burada? Biz burada Şadi'yle kelaynak sürüsü müyüz? Kapat telefonu. Ya.
Betül ne oluyor Allah aşkına, delirdin mi ya?
Demişti dersin, tamam mı? Önce demişti de. Demiştin karıcığım de. Demiştin ocağın üzerine yazmıştın de bana önce.
Neyi demiştin? Ne oluyor? Ne demiştin Betül?
Aile yemeği diyor. Anladın mı? Aile yemeği diyor ve biz o aile yemeğinde yokuz Şadi. Anladın mı bunu? Annen Onur'un evinde bir aile yemeği veriyormuş. Songül davetli, Yıldız davetli ama biz davetli değiliz. Ben 2 saniye önce sana ne dedim? Annen yakında tümüyle bizim çekirdek ailemizi unutacak. Demedim mi ben sana? Demedim mi?
Betül'cüm bunda büyütecek hiçbir şey yok. Onlar dünür. Bizle ne alakası var?
Anlamıyorsun Şadi.
Anlamıyorsun zaten. Zaten beni bu dünyada bir tek oğluşum anlayabilir. Evet. Erol!
Betül, bak sen de hastalanacaksın. Bir sakinleş lütfen.
Hastalanacağım. Hastalanayım. Hastalanayım ben. Çok iyi bir fikir. Çok... Ay yok, ben hastalandığım zaman bu hiçbir işe yaramıyor değil mi? Ay, bittik, bittik, mahvolduk. Biz bittik, tamam bittik. Ay kara bahtım benim. Ay benim kör talihim. Ay fenalaşıyorum yemin ediyorum.
Betül'cüğüm bak sen tamamen bir dram yaşıyorsun. Bence al şunu birazcık sen de stresini at. İyi geldi mi?
Çok.
Ah Songül Hanım, ah. Keşke kızları da getirseydiniz. Şöyle kocaman şenlikli bir aile olurduk yemekte.
Ay çok iyi olurdu ama ne yapayım? Nergis'in haberi olmadığı için önceden program yapmış arkadaşlarıyla yemeğe çıkmak için. Nilüfer de yalnız bırakamadı. Gülşah erken uyanmak zorunda. Başka sefere inşallah.
İnşallah, inşallah.
Çocuklar büyüdükçe böyle kalabalık sofralar, böyle hep birlikte masaya oturmalar tabii bayramdan bayrama olabiliyor. <laughs> Anneciğim ne güzel düşünmüşsünüz, böyle hep beraber bir araya geldik, çok güzel oldu.
Gerçekten çok iyi düşünmüşsünüz.
Ben bakarım. İzninizle.
Yani oğlum diye demiyorum, gerçekten müthiş bir baba oldu. Takdire şayan. Allah ayırmasın.
Öyle öyle. Ben de kızım diye demiyorum ama müthiş bir anne oldu. İnanılmaz. Ben bile bu kadar mükemmelini tahmin edemezdim. Tıpkı ben. O da böyle sevdiği olduğu zaman böyle aslan kesiliyor. Onu korumak için.
Evet, evet. Çok harika bir yuvaları oldu. Çok güzel bir aile oldular. Ay çok şükür. Aman Allah ayırmasın.
Allah ayırmasın.
Amin efendim, amin. Ne kadar güzel şeyler hazırlamışsınız. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. İsmet babaanne çok yardım etti. Şerife de öyle. Hatta annem de dolmaları evde sarıp getirdi.
Enginar da benden.
Enginarı ben yaptım anne. Sen biber dolmasını yaptın ya.
Ha, tamam. <laughs>
Elinize sağlık.
Niye zahmet ettiniz? Ellerinize sağlık.
Aşk olsun. Sizin için yaptım ben. Zahmet olur mu hiç?
Laleciğim de çok maharetli. Kıymetini bil Onur.
Babaanneciğim kıymetini bilmez olur muyum ben Lale'nin? Tabii ki biliyorum. Değil mi aşkım?
Bilmez. Bilmez olur mu?
Çok biliyorlar.
Afiyet olsun tekrar.
Ay.
Aa yok artık.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi akşamlar. Ay, ay ne güzel herkes burada. Herkes aynı sofranın başında. Ay anneciğim ne kadar güzel sizi böyle bir sofranın başında görmek. Biz de annem hasta diye Yıldız'cığım Seher'in meşhur böreğinden yaptırttık. Koyduk tabağa, kalktık geldik. Hadi, hadi hemen servisi aç, ben de şuraya oturuyorum. Bana da bir servis getirin Seher'cim. Şerife. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz Hikmet Hanım. Ağız alışkanlığı.
Ay, İlahi.
Hoş geldin Betül.
Hoş bulduk Yıldız.
Keşke buralara kadar zahmet etmeseydim Betül. Seher'le gönderseydim böreği. Attık o.
Ne zahmet Allah aşkına Yıldız'cığım, olur mu öyle şey? Anneciğim, Şadicim de çok gelmek istedi ama üstünüze afiyet, bir kırıklık var üzerinde, gelemedi.
Yazık. Entrikliğinden kalbi kırılmıştır. Ay yazık.
Ama tabii böyle bir aile yemeği olduğunu duysaydı mutlaka gelirdi yani. Ben şimdi eve gidip söyleyince çok üzülecek hakikaten.
Aile derken? Anneciğim çekirdek aileyi kastetmişti ya Betül'cüm. Sen yanlış anladın demek ki. Değil mi Fikret?
Aman canım, aile ailedir. Nereden çıktı çekirdek?
Hakikaten yani ben ilk defa duyuyorum bir şey. Ne oluyor ay çekirdeği burası, kabak çekirdeği. Nasıl ayırıyorsunuz Allah aşkına?
Her şey şahane olmuş. Ellerinize sağlık.
Aa, oğlum yani bu akşam maç yok muydu ya? Şöyle baba oğul bir maç seyredelim seninle.
Aa, doğru babacığım. Zaten maça 5 dakika falan var. Biz o zaman yavaş yavaş kalkalım ha?
Müsaadenizle.
Aşkım.
Aşkım.
Aa canım.
Teşekkür ederiz.
Damadım benim bir tane.
Ben de o zaman çay demleyeyim size.
Yok yok, sen hiç zahmet etme. Ben onu Şerifelerle hallederim. Bak güzel sofra hazırlamışsın, yorulmuşsundur sen şimdi. Kızlar, Şerife, Seher.
Sana ne oluyor ayol?
Ay ne olacak hayatım, elime mi yapışır Allah aşkına?
Hikmet'in ruhu girdi içine. Dayanamıyor.
Sen istirham ediyorum, otur Betül, otur.
Ay hayatım ne olacak? 5 dakikalık bir iş o benim için. Hadi hadi hadi. Hadi kızım hadi. Seher tatlım sen masayı toplamaya devam et. Yardım edelim Şerife. Hadi marş marş. Ay bakıyor öyle suratıma. Bana Bak Şerife, senin bundan sonra bu evdeki görevin Onur ve Lale'nin bütün foyalarını ortaya çıkarmak. Anlaşıldı mı?
Ay olur mu hiç öyle şey Betül Hanım? Artık bu kadarını yapamayız. Ay maazallah İsmet Hanım yine hastalanır falan.
Ay sus Şerife! Ben ne diyorsam o. Tamam mı? Ağzından kaçır. Bütün çamları devir. Ne yaparsan yap. Tamam.
Kovarlar beni. Yeminle kovarlar Betül Hanım.
Eğer bu söylediklerimi yapmazsan ben seni kovarım Şerife. Ama onlar seni kovarsa ben sana hayat boyu bakarım.
<laughs> İyi, madem öyle diyorsanız bir şeyler düşünürüz.
Aferin. Hadi, ay, çayları koyalım. Tamam.
Aa. Ayol yine ben de tam kalkacaktım.
Teşekkür ediyorum.
Ay.
Aa, olur mu canım? Oturun daha erken.
Ben Emir'i de hazırlayayım o zaman Lale Hanımcığım. <laughs> Çok komiksin Şerife.
Neresi komik Seher? Ha? Gülmeyi özledin herhalde.
Bence de hiç komik değil. Ay, son derece ciddi bir laf bu. Yani niçin böyle bir şey söyledin sen şimdi Şerife?
Hiç ben de bilmiyorum Betül Hanım gerçekten.
Şuursuzluktan.
Ondan.
Gerçekten hiç komik değil. Münasebetsizlik. Saçma.
Evet haklısınız anneciğim. Gerçekten laubalilik. Ben kendisiyle konuşacağım ve bir daha asla tekrarlanmayacak.
Babaanneciğim siz de yoruldunuz. Bütün gün ayaktaydınız. Dilerseniz ben sizi odanıza çıkarayım.
Gerçekten nekaat dönemindesiniz. Daha fazla yormayalım sizi. Size müsaade edin artık, olur mu?
Tabii müsaade sizin.
Songül Hanım biz de kalkalım, sizi evinize bırakalım.
Arabam var.
Peki. Betül'cüğüm, sen de yatıya kalmayı düşünmüyorsan seni de bırakalım giderken eve, değil mi canım?
Teşekkür ediyorum Melteciğim. Yatıya kalmayı düşünmüyorum ama ben de arabayla geldim.
Ne güzel. Lale'cim, senin için de bir sakıncası yoksa Seher sana yardım etmek için burada kalsın diyorum. Ne dersin? Betül de itiraz etmez herhalde.
Ay çok iyi düşündün. Çok iyi düşündün Yıldız. Biz de Seher'le birlikte Emirciğime bakarız. Ay Emir bana ilaç gibi geliyor. Tıpkı bir ilaç.
Allah ayırmasın.
Amin.
Ağla Şerife ağla. Beceriksiz Şerife. Bir işi de halletme Şerife. Maaşını keseceğim. Ay, kesemem ki bir kere ben buna maaş vermiyorum. Parça başı çalışıyor. Ay tamam bulacağım ben bir yolunu. Ay niye her şeyi ben düşünmek zorunda kalıyorum? Yıprandım.
Ben bu kadına sinir olurdum ama baksana ne yaptı, nasıl azarladı pot kırdığı için kız.
Ay ben de çok şaşırdım.
Of. Ah benim. Hiç düşünmüyorsun kocana. Şimdi ne yapıyordur, nerededir? Kız. Yoksa boşayacak mı beni? Yok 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 yok. Sen kıyamazsın kurtine. Kıyar mısın yoksa ya? Sen şimdi tabii sıcacık yatağında yatıyorsun. Kim düşünsün kurtiyi? Uf.
Kazasız belasız atlattık bu geceyi.
Evet. Yani inşallah bir an önce iyileşir de daha fazla rol yapmak zorunda kalmayız. Ayrıca bu odada sadece sen kalmıyorsun Onur.
Evet. Yani?
Yanisi çıplak... Ya bu şekilde dolaşamazsın odanın içinde.
Eskiden rahatsız olmazdın.
O eskidendi. İzin verir misin? İşim var.
Farkında mısın bilmiyorum ama oynayıp durduğun çekmece benim çekmecem. Neyse.
Üşüteceksin. Dikkat et.
Yok, üşütmem. Ayrıca seni ilgilendirmez.
Çok uykum var.
Ay önce kimden başlasam? Betül Hanım mı, Yıldız Hanım mı? Ay önce birinden kaparım çeyreği, sonra diğerinden. <laughs>
Efendim Seher, Yıldız ben. Anlat hemen neler oldu biz ayrıldıktan sonra.
Yıldız Hanımcığım siz de kendi gözlerinizle gördünüz. Yemekte gayet iyilerdi. Herkes gittikten sonra da iyice samimi oldular. Hatta İsmet Hanım onları biraz rahatlatmak için kendi odasına çekildi.
Ay ağzından bal damlıyor Seher. Ay, çok güzel.
Tabii canım, aralarındaki kıvılcım resmen görünür haldeydi. Yani öyle bir elektrikti ki şebekeye bağlasak bütün evi aydınlatırdı. <laughs>
Maşallah maşallah çok şükür diyoruz. <laughs> Bu güzel haberler için bir çeyrekliği hak ettin sen. Yo. Yo tam altın. Tam yo yo ben sana bilezik alacağım ayol. Ay benim iyi niyetli, saf temiz yürekli kıvırcığım. Hoşça kal. <laughs>
Ay Yıldız Hanımcığım hiç gerek yoktu. Çok teşekkür ederim. Ay yarım dedi kadın. <laughs> Şimdi sıra diğerinde.
Alo, evet Seher, çabuk konuş. Neler oldu? Ortam nasıl? Kavga çıktı mı? Şiddet bildir bana. Hayır, ama Richter ölçeğinde tarif et. Hazırım, dinliyorum.
Betül Hanımcığım siz de kendi gözlerinizle gördünüz. Yemekte gayet gerginlerdi. Herkes gittikten sonra da artık ortalık yerde didişmeler başladı. İsmet Hanımcığım da rahatsız oldu, odasına çekildi.
Ay, ay ne diyorsun Seher? Ağzından bal damlıyor vallahi kız.
Tabii canım, o kadar gerildiler ki yani odalarından kavga sesleri duyuluyordu. İsmet Hanım çok gerildi.
Seher, annem çok önemli. Bak annem bize çok lazım. Bırak Onur'la Lale birbirlerini yesinler ama anneme dikkat et. O bize çok lazım, tamam mı?
Ay siz hiç merak etmeyin, o iş bende.
Aferin kız. Bana bak, hazırlıyorum çeyreğini.
Teşekkür ederim. Çeyrek dedi ya, tam bir cimri bu kadın. Ay neyse çok iyi oldu bu. <laughs>
Çok güzelsin. Sana doyamıyorum aşkım.
Ben de öyle. Sen mükemmelsin. Aşkım.
Aşığım sana.
Ben de sana. Sana ait olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Yakışıklı kocam benim. Senin kadar mükemmel bir erkek daha olamaz.
Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde? Damlar durur kaçınılmaz yaz yağmuru. Çok ıslandım, üşüyorum gözlerinden. Zoraki bir sevdada çaresiz sırılsıklam.
Geçmişi sorma, yine zora koyma, beni bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan, beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Of, deli bir yaz yağmuru sevdan. Deli bir yaz yağmuru sevdan. Deli bir yaz yağmuru sevdan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.